Herkese selamlar. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Sevgili arkadaşlar, 25 artıda yeni bir konuğumla sizlerle birlikteyim. Bugün kimle birlikteyiz?
Evet, Sena ben, uzman psikolojik danışmanım. 25 artının yeni konuğuyum.
Evet, hoş geldiniz hocam.
<laughs> Hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Harikasınız. Şimdi birinci soru ve son soru.
Tamam.
Süreye tabi değil.
Ah, süper.
Arada kalan 23 sorunun tamamı 25 saniye süreniz var.
Tamam.
İki soruda süreyi arttırabilirsiniz ya da baktık biz siz gayet güzel cevaplıyorsunuz.
<laughs>
Devam butonuna basıyoruz.
Tamam. Heyecanlandım.
Hazır mısınız?
<laughs> Hazırım.
Peki ilk soru en zor sorumuzla başlıyoruz. Artık klasikleşen sorumuz. Sena Arslan kimdir?
Evet. Ben uzman psikolojik danışmanım. İlk olarak lise benim için önemli bir dönemdi. Ben Anadolu Öğretmen Lisesi mezunuyum.
Hı hı.
Sinop'ta okudum. Yatılı okul sürecim oldu. Daha sonrasında oradan da üniversitemin psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünü kazandım.
Hı hı.
Orada 4 yıl eğitim gördüm. Daha sonrasında mezun oldum. Dedim acaba kamuda mı çalışsam?
Hı hı.
Hani rehber öğretmen olarak. Ama bir yandan da böyle işin biraz mutfağını da seviyorum.
Hı hı.
Buradan mı bir şeyler yapsam diye düşündüğüm noktada çeşitli stajlar, gönüllü çalışmalar yaparak alanda çalışmaya başladım.
Hı hı.
Daha sonraki süreçte de psikoloji alanında yüksek lisans yaptım.
Hı hı.
Sonrasında ilk olarak çocuklarda onların bilişsel ve duygusal süreçlerini hem değerlendirdiğim hem desteklediğim çalışmalar yaptım.
Hı hı.
Daha sonra işin içerisine psikodrama girdi. Uzun süre psikodrama ile ilgili eğitim aldım. İşte yardımcı psikodramatist oldum. Sonra başka ekollerle ilgili birçok eğitim aldım.
Hı hı.
Sonuç olarak şu an insana iyi gelme demeyeceğim. Bence kişiler bunu kendileri yapabilirler.
Hı hı.
Onların hayat yolculuğunda iyi oluş amaç edindikleri yolculuklarda onlara eşlik eden bir uzmanım.
Harika. Harika. Peki o zaman Sena Hocam, yarışmamızın ikinci sorusu. <laughs>
<laughs> 25 saniyem var.
Evet, espri zannediyorsunuz ama bakın bu onun için var.
Aa, tamam.
<laughs> Burada kronometre çalışacak, boş durmayacak.
Tamam. Tamam.
Evet, oradaki atlılar bizim için tık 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 tık.
Hı hı.
Evet, geliyor sorunuz. Şu an ekrana yansıdı. Görebiliyor musunuz?
Göremiyorum.
<laughs> Niye yansıdı?
<laughs>
Merak eder misin? Evet, soru şu.
Sınav stresiyle başa çıkmanın en etkili yolu sizce nedir?
Sınav stresiyle başa çıkmanın en önemli, en etkili yolu kişinin kendisine güvenmesi. Yapabileceğine dair, kendisine dair, kişinin kendisinin arkasında durması.
Hı hı.
Ben bu işi çözeceğim, ben bu işi halledeceğim. Bu zamana kadar sınav hep vardı, bundan sonra da var olacak.
Hı hı.
Ben de bu sistemin bu yılki bir parçasıyım.
Hı hı.
Ve burada eğer ben üzerime düşen görevi yaparsam işler yolunda gidecek ki zaten bu işin denklemi bu. O yüzden kendisine güvenmesi ve kendisinin arkasında durması.
Hı hı. Harika. Evet. Hemen sonunda bir baktım ben böyle evet.
<laughs>
<laughs> Güzel, güzel ama bravo. İyi bir denemeydi. Bence başarılı. Peki diğer sorumuz. Motivasyonum çabuk kayboluyor. Bunu nasıl önleyebilirim? Buyursunlar.
Motivasyonu çabuk kaybolan kişiler genellikle daha umutsuz kişiler.
Hı hı.
Yapamadığı zaman negatiften hemen etkilenip yelkenleri birden suya düşüren kişiler.
Hı hı.
Onlara biraz daha bardağın dolu taraflarından da bakmalarını öneririm. Yani elbette yapamadıkları şeyler varsa hayatta yapabildikleri şeyler de var.
Hı hı.
Üstesinden gelebildikleri şeyler var. Hayat sadece akademik alandan ibaret değil.
Değil. Harikasınız. Bravo. Peki böyle devam ederseniz
Ödül alacak mıyım?
evet en iyi 25 artı konu olabilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Kaygı seviyemi nasıl kontrol edebilirim?
İlk olarak beni nelerin kaygılandırdığını iyi tespit etmem lazım. Yani kaygı var da neye kaygı bu?
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz şeyleri somutlaştırmak biraz işe yarıyor. Yani hem zaman olarak nerede kaygılanıyorum, hem durum olarak hangi durumlar beni kaygılandırıyor.
Hı hı.
Bunu tespit etmek önemli. Sonrasında da bunun dozu. Eğer bu benim bir şeyleri yapmama çok engel oluyorsa burada farklı türlü destekler almaya ihtiyaç var. Yönetebileceğim, ben bunu kotarabilirim dediğim noktada da zaten bunu videolarda konuşmuştuk. <laughs>
<laughs> Peki hangi videolarda madem söylediniz onu da söyleyin. Zaten artıya geçtiniz artık.
<laughs> Geçtim mi?
Tabii tabii tabii.
Tamam.
<laughs>
Bu sınav stresi ve kaygısıyla ilgili ayrıntılı bunu nasıl yönetebilecekleriyle ilgili arkadaşları.
Evet. Sınav moduna davet ediyoruz diyorsunuz.
Evet, sınav modunda konuşmuştuk.
Peki. Soru şu. Ders çalışırken neden hemen sıkılıyoruz? Buyursunlar.
Şöyle ki ders çalışmak çok keyifli bir mesele değil. Şöyle ki keyif aldığımız şeylerden başlamadığımız için keyifli olmadığını düşünüyorum. Ya da bunu bir görev olarak direkt düşündüğümüz için.
Hı. Hı hı.
O yüzden burada ilk olarak keyif aldığımız, yapabildiğimizi düşündüğümüz şeylerden başlarsak süreci daha keyifli hale getirebiliriz.
Hı hı.
Zor olarak düşünmeyelim.
Tamam, güzel. Peki diğer sorumuz.
Dikkat dağınıklığını nasıl azaltabilirim? Buyursunlar.
Dikkat dağınıklığı çok boyutlu bir mesele ama bunu azaltmak için uyaranları azaltmak birinci adım olabilir.
Hı hı.
Çevresel uyaranlar ya da bizi o hattan koparan şeyleri susturabilip sessizleştirebilirsek anda daha fazla kalabiliriz.
Harika. Peki diğer sorumuz, telefon bağımlılığına karşı nasıl önlem alabilirim? Buyursunlar.
İlk olarak telefon benim hayatımda nereye hizmet ediyor? Bunu bulmak çok önemli. Yani ben ona neden bağımlıyım?
Hı hı.
Beni hangi konuda işte sakinleştirip, yatıştırıp mutlu ediyor? Buna bakmak önemli.
Hı hı.
Sonrasında da bana negatif etkilerini, yani bana hangi alanda zararı var, neleri yapmamdan alıkoyuyor? Bunların ikisini düşünmek önemli diye düşünüyorum.
Güzel. Peki. Zaman yönetiminde en büyük hata nedir? Neyi yanlış yapıyoruz da zamanı yönetemiyoruz? Buyursunlar.
Zamanı neden yönetemiyoruz? Çünkü hiçbir şeyi yeri ve zamanına uygun yapmıyoruz. Yani aklımız hep yapamadığımızda kalıyor.
Hı hı.
Yapamadığımızda kaldığı zaman bu sefer yapmamız gereken zaman kayıyor. O yüzden buradaki asıl konu neyi nasıl ve ne zaman yapmamız gerekiyorsa o zaman yapmak ve bir öncekinde ya da bir sonrakinde aklımızın kalmama hali.
Güzel. Peki taptaze bir soru geliyor.
Haydi bakalım.
Sabah mı çalışmalıyım, gece mi çalışmalıyım? Buyursunlar.
Şöyle ki bizim günlük bir beden ritmimiz var ve bu da daha çok geceleri uyumaya, gündüz de uyanmaya endekslenmiş bir halde.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gündüz uyaranları alıp öğrenebiliyoruz. Gece de bunları işlemlediğimiz alan.
Hı hı.
O yüzden gündüz öğrenelim, gece uyuyalım, gündüz çalışalım.
Güzel, harika. Yeni sorumuz. Hazır mısınız hocam?
Hazırım.
Güzel. Başarısızlıktan çok korkuyorum. Bu normal mi?
Tabii ki de normal çünkü bu bir olasılık. Ama bizim amacımız zaten bu olasılığı en düşük miktarda tutmak.
Bunu nasıl azaltabilirim?
Yani işte düzenli çalışarak, motivasyonumu yüksek tutarak bunları yapabilirim.
Hı hı.
Başarısızlıktan korkmak normal ama bu korkunun esiri olmamak gerekiyor. Yani çünkü bu korkuyu sürekli başarısız olacağım, başarısız olacağım dediğimizde bir şey yapamayız, adım atamayız. O yüzden bunu bu süreçte biraz kenara bırakmak gerek.
Hı hı. Peki sınav anında panik yaşarsam ne yapmalıyım?
Duruyoruz. Sadece durmak. O an bunu sınav modunda da bahsettiğim gibi ilk olarak burada biraz bedeni düşünmek. Çünkü beden dağılıyor bu tarz durumlarda. O yüzden durmak, dinginleşmek, derin derin nefes alıp vermek. Yani o an orada o sınavı bırakmak demek, o anki yaşanan o telaş ve kaygıyı da orada bırakmak demek.
Hı hı.
Biraz durmak, sonra tekrar başlamak.
Güzel. Peki yanlış yapmaktan korktuğum için Şıkları değiştiremiyorum. Yapmayayım.
Şimdi şöyle, burada kişinin kendisinden emin olması lazım. Yani sorumluluk alması lazım. Yanlış da çıkabilir. Demek ki orada hala belirsiz olan bir bilgi var.
Hı hı.
Ondan sonra yani evet, emin olmadığı bir yer var.
Emin olmadığı bir yan var.
Bilgiyle ilgili bir eksiklik var.
Hı hı.
Burada o yüzden biraz kendisinin arkasına durup kişinin risk alması gerek. Yani o bilginin eminliğiyle ilgili bir mesele var aslında orada. Şıkları değiştirmekle ilgili değil. Yine de doğru da çıksa o bilgiye geri dönüp bakıp öğrenmesi işi kolaylaştırabilir.
Hı hı. Yeni sorumuz geliyor. Başarı baskısını azaltmak için aileme ne söylemeliyim ya da ne söylememeliyim?
Hı hı. Şimdi şöyle, aileye söylenmesi gereken şeyler değil, bence bu daha çok davranışla gösterilebilecek şeyler.
Hı hı.
Yani sözel bu konuda biraz havada kalabilir. Eğer ama burada, ya bu çok boyutlu bir mesele biraz. Söylenmesi gereken şeyler bu konudaki kişilerin kendi gücü, yaptığı şeyler. Söylememesi gereken şeyler de yani bu konu başka konulardaki öfkeyle karışmasın.
Hı hı.
Bu ayrı bir konu. Bu sınav konusu. Başka konulardaki meseleleri karıştırıp bunun üzerinden işlemlemek sınav süreci için çok sağlıklı değil.
Anladım. Sınava hazırlıkla ailedeki diğer ilişkilerimizi ayırt etmemiz lazım diyorsunuz.
Evet, kesinlikle öyle.
Tamam. Sınav sürecinde arkadaşlarla vakit geçirmek mi? Yalnız çalışmak mı?
İkisini de yapmak.
<laughs>
<laughs> İkisini de yapacak vakit var arkadaşlar. 24 saat uzun bir süre. Hatta uykuyu da verimli alıp çıkardığımız zaman bunu bile yapmak için yeterli bir süre. Hem arkadaşlarla vakit de geçirebilirsiniz, bir yalnız da çalışabilirsiniz.
Evet.
Ama sadece sınava yaklaştıkça biraz daha o hep dediğim gibi anormal durumlara normal tepki verilmez. Orayı biraz daha hızlandırmak iyi olabilir.
Sınav anında zamanı yetiştirmekte sorun yaşıyorum. Ne yapmalıyım?
Nerede daha fazla vakit kaybettiğini ilk olarak odaklanması gerek kişinin.
Hı hı.
Yani ne beni oyalıyor, yani neden orada o kadar oyalanıyorum, neden bırakıp bir sonrakine geçemiyorum? Bunu fark etmesinin önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hocam başkalarıyla kendimi kıyaslamayı nasıl bırakabilirim?
Şöyle ki bu çok sık yaptığımız ve yetiştiriş tarzıyla da çok bağlantılı olan bir mesele.
Hı hı.
Ama biz hepimiz kendimizden mesulüz. Yani bu bizim performansımızı çok geride tutabilir arkadaşlar. Yani biz daha iyisini yapabilecekken belki başkasıyla kıyaslayarak oldu. Yani sadece onu kıstas alırsak sadece onu geçebiliriz ya da onun gerisine kalabiliriz. Biz ama kendimizle mücadele edersek, kendimizle yarışırsak kendimizin en iyi versiyonuna ulaşabiliriz.
Hı hı. Peki. Sürekli erteleme alışkanlığım var. Bunu nasıl kırabilirim?
Neyden kaçtığımı fark ederek.
Yani neyi erteliyorum?
Hı hı.
Hangi durumdan kaçıyorum? Hangi durumla yüzleşmek benim için zor? O zor olan şeyi bulduğum zaman ve o zor olan şeyle mücadele ettiğimde erteleme davranışı ortadan kalkar.
Arkadaşlarım sürekli moralimi bozuyor. Sınav sürecinde sosyal çevremi nasıl yönetmeliyim?
Evet, bu süreç maalesef rekabet süreci.
Hı hı.
Bunu bilinçli olarak da bilinçsiz olarak da yapan arkadaşlar olabilir. Burada daha önce de dediğim gibi yani kendimizden mesulüz.
Hı.
Biz eğer kendimizi iyi tanıyıp kendimizi değerlendirebilecek profildeysek işler zaten yolunda gider.
Hı hı. Peki çevremde beni kimse anlamıyor gibi geliyor bana. Bu normal mi yoksa nerelerde bir anormallik var?
Yani burada hangi konuda anlamıyorlar? Bu önemli.
Hiçbir konu.
Yani hiçbir konuda bu çok mümkün değil.
Evet.
Elbet biz insanız, insan insanı anlar.
Hı hı.
Ya da mutlaka bir hocam beni bu konuda anlar.
Hı hı.
Çünkü hani bu süreçten geçenler bu süreci şu an aktif olarak yaşayanları daha iyi anlayabilir.
Hı hı.
Yani evet arkadaşlarla konu daha farklı olabilir ama beni hocam daha iyi anlayabilir. Ya da bu konudaki mentorum beni daha iyi anlayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o da yaşadı aynı şeyleri.
En iyi öğrendiğimiz zaman nasıl keşfedebiliriz?
En iyi öğrendiğimiz zaman şu, beden olarak iyi hissediyorsak, zihin olarak dağılmıyorsak ve gerçekten aa oldu, bunun üstüne soruları da çözdüm, onlar da doğru dediğimiz zaman gerçekten iyi öğrendiğimiz bir zaman. Yani bu zaman her zaman bir rutinde olmayabilir ama bunun muhakkak hayatta bir aralığı var.
Hı hı. Çok çalışıyorum ama olmuyor hissiyle nasıl baş edebilirim?
Şöyle ki bu sadece bir düşünce. Yani bunu duygu, düşünce, davranış olarak dediğimizde çalışıyorum olmuyor. Ben beceriksizim. O zaman daha çok çalışayım mı geliyor konu, yoksa yok ya ben nasıl çalışıyorum olmuyor ya mı geliyor? Bunu tespit etmek önemli.
Hı hı. Hocam bu soru çok fazla öğrenci tarafından geldi bize. Merak ettiniz mi?
Ediyorum, heyecanlandım.
Evet. Bence de çok güzel bir soru. Başlıyorum deyip saatlerce oyalanıyorum ve bir türlü başlayamıyorum. Neden? Kaçıyor muyum?
Evet, <laughs> başlamama engel olan bir şeyler var. Biraz kaçıyorum, evet. Yani bu aslında olmuyor işte başlayamıyorum dediğim şey ben kaçıyorum demek anlamı. Yani bu noktada gerçekten keyif aldıkları şeylerden başlamalarını öneriyorum arkadaşlarım.
Hı hı.
Keyif aldıkları konulardan, keyif aldıkları derslerden.
Peki ders çalışırken aklıma sürekli başka şeyler geliyor. Bu aynı şekilde deneme sınavına giriyorsun. Deneme sınavında da sürekli aklına başka şeyler geliyor. Paragraf sorusu çözüyor, sürekli aklına başka şeyler geliyor. Bunu nasıl durdurabilirim?
Yani bu konuda beyine çok yüklendiğini anlıyorum bu arkadaşların.
Hı hı.
Anda kalmakta biraz zorlanıyorlar. Yani algısı olarak anda kalmakta zorlanıyorlar. Gerçekten bu düşünceleri biraz erteleyebilmeyi deneyimlemek. Yani bunları düşünmeyin demiyorum. Düşünün ama şu an değil. Bunu gerçekten zihne de söylemek. Bunu düşün ama şimdi değil.
Hı hı.
Sonra.
Ama sonra da gerçekten düşünün. <laughs> Yoksa sizi böyle ihtiyaç olan zamanlarda rahatsız eder.
Uykudan önce düşünmeyin.
Evet, uykudan önce de düşünmeyin.
<laughs> Peki.
Ama günde çok vakit var.
Ailemin beklentileri beni boğuyor. Ne yapmalıyım?
Şöyle, aileler bu konuda genellikle onların aslında kendileriyle ilgili beklentileri oluyor bu ailelerin. Burada gerçekten şunu düşünmek, bu kimin ihtiyacı? Yani ailelerin beklentisi acaba onların gerçekten kendileriyle ilgili bir ihtiyaç mı yoksa sizinle ilgili bir ihtiyaç mı? Tabii ki de her anne baba çocuğunun iyi, mutlu olmasını ister ama burada artık kişi biraz daha kendisi de bu neyin iyi ve neyin kötü olduğunu değerlendirebilecek bir yaşta.
Hı hı. O zaman şunu soralım. Diyoruz ki ya olmazsa korkusunu nasıl kontrol edebilirim? Ya olmazsa.
Neden buna bu kadar alan açıyorum? Yani neden olmayacağını düşündüğüm bir şey var. Yani ne eksik, neyin eksik olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer ben bir şeyi gerçekten sistemine uygun yaptıysam ve gerçekten fiziki ve ruhsal başka şeylerle kanıtlanacak bir durum yaşamıyorsam eğer, bu işe düzenli çalışıldığı takdirde olmama ihtimali düşük.
Hı hı. Evet.
Neyi burada yani ne beni endişelendiriyor? Neyi boşlukta görüyorum?
Hı hı.
Neyi tam olmamış? Olmayan ne aslında? Olmayacak denilen şey de ki soru bence orada olmayan bir şey var ve onu bulamama hali.
25. soruyu bununla bağlantılı bırakıyorum.
Tabii.
Çünkü 25. soruda süre yok. Burayı konuşalım istiyorum.
Tamam. Tamam.
Hep bir plan ortaya koyarız ve ardından ya olmazsa B planı diye konuşuruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben yıllar önce mesela aldığımız eğitimlerle bizde hep şu mantalite oturmuştu. A olmazsa B, B olmazsa sorun yok. Mutlaka bizim C planımız da var.
Hı hı. Hı hı.
Mantık bu.
Hı hı.
Geçen bir film izledim. Orada harika bir cümle vardı ve bayıldım.
Hı hı.
Şöyle diyordu. Mesela bir şey oluyor ve adam onu başarıyor. O kişi geliyor ve ona diyor ki o kişiyle ilgili artık şu oturmuş.
Hı hı.
Diyor ki onun B planı yok ki.
Hı.
Diğeri geliyor, başka bir olay yaşıyorlar.
Hı hı.
Onun B planı yok ki.
Hı hı.
Ama B planı yok ki olumsuz anlamda söylemiyorlar. O hiçbir zaman B planı kurma ihtiyacı hissetmez ki.
Hı hı.
Çünkü kurduğu A planı mutlaka gerçekleşir.
Hı hı.
Şimdi bunlardan hareketle nasıl bir planlama yapmak lazım?
Hı hı.
Yani ya olmazsalar olmaz mı ki ya da oldurmak için nasıl bir yol haritası çizmesi lazım kişinin?
Yani olmamaya çok alan açmayalım.
Hı hı.
Neden olmamaya alan açıyoruz ki? Yani ben elimden geleni yapıyorsam olur. Ben kendi performansıma uygun çaba sarf edersem olur.
Hı hı.
Biraz bu güvenle hareket etmek. Yani burada oldurmayan şey ne olabilir?
Hı hı.
Yani işte sınavın çok zorluğu herkese zor.
Aslında B planı, C planı oluşturmak, A planını yapmaktaki düşürüyor, değil mi?
Motivasyonu biraz düşürüyor. Evet, aynen öyle.
Yani %100 enerji çalışmıyorsunuz aslında %90'a.
Evet, tam olarak öyle.
C planı %80'e, başka plan %70'e.
Evet. Bu arada bu güven de hissettirir. Evet olabilir ama bu bir yere kadar.
Hı hı. Hı hı.
Hani A planı olur, B planı olur.
Evet.
Hani olması için bazen olmaya da bilir.
Evet.
Şimdi hayatta kontrolsüz, yani biz her şeyi kontrol edemiyoruz.
Olmaması da hayırlı olabilir.
Burada belki de bunu biraz kabul etmemiz. Yani hayatta bizim kontrolümüzde olmayan çok fazla şey var. Ve o nedenle de olmaya da bilir. Ama olmadığı zaman şunu biliyorumdur. Ben kendim çalışarak oldurabilecek potansiyele gelebilen bir güçteyim.
Hı hı.
Ve bu disipline girebilen bir insanım. Ben bunu A senesinde değil, B senesinde de yapabilirim. Ya da şimdi olmaz, başka zaman olur.
Evet. Peki hocam, sınav hazırlanan öğrencilere 25 artı artı cümlemizi alalım ve programımızı tamamlayalım. Ne söylemek istersiniz?
Sınav hayattaki önemli bir gerçek içerisinde yaşadığımız ülke koşulları için.
Hı hı.
Ama tek gerçek değil. Bence her insan, her öğrenci kendi olduğu haliyle çok değerli.
Evet, çok keyifli bir programdı. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bir sonraki 25 Artı'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.